Rusya'da Orta Asya'nın güvenliğini hedefleyen dev askeri tatbikat başladı. Rusya'nın altı bölgesinde icra edilen tatbikata Çin, Hindistan, Pakistan, Kazakistan, Tacikistan, Özbekistan ve Kırgızistan katılıyor. Tatbikatta toplam yüz yirmi sekiz bin asker, yirmi binden fazla askeri silah, altı yüz uçak ve on beş gemi kullanılacak. Tatbikatın ana hedefi ise uluslararası terörle mücadele ve Orta Asya'da güvenliği sağlamak. Rusya'daki dev tatbikat iki aşamalı olarak yapılacak. Rusya Savunma Bakanlığı sürece ilişkin bilgileri paylaştı. İlk aşamada durum keşfi yapılacak. Savunma önlemleri ve birliklerin yönetilmesi planlanacak. İkinci aşama ise olası düşmana saldırı planını içeriyor. Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Yunukbek Yevkurov, tatbikatla katılımcı ülkeler arasındaki askeri işbirliğin pekiştirileceğini vurguladı. Tatbikat esnasında güvenlik de ön planda olacak. yirmi Su otuz beş C ve MiG otuz bir savaş uçağı tatbikat boyunca havada devriye atacak. Merkez iki bin on dokuz tatbikatı yirmi bir Eylül'e kadar devam edecek.